Arkadaşlar selam. Bugün yine güzel bir maçla beraberiz. Hemen yakaladım maçı. Kayda aldım. Incendio vs Charlotte ekibinin kapışmasını izleyeceğiz. Picklerden başlayalım direkt. Incendio tarafı 4 tane çok iyi oynadıkları, çok hakim oldukları hero'ları almışlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ling, Lunox, Clint ve Franco.
Minyonlar doldu.
Kırmızı takımda da şu an sanırım en güçlü Gold Lane hero'su Beatrix var. Yani TR'de rank giriyorsanız mutlaka iki takımdan birisinde Beatrix vardır. Onun dışında mid'de Kagura var. Kagura zaten yıllardır metada düşmüyor. Skill setleri güçlü bayağı. Ve buff yemiş Atlas var. Atlas burada buff'ı koruyor. Koruması lazım, o Franco yoksa buff'ı aldırmaz. Burada Franco deniyor. Öncelik buff'ı çekmek ama önünde duran birisi olunca plan değişiyor, hasar veriyor. Yenilenmesini aldı Atlas'ın. Evet, burada Balmond ormanı hızlı döndüğü için Akdeniz erken almış. Ling gelemeden almışlar Akdeniz'i. Güzel. Akdeniz fight'ından kırmızı taraf üstün çıktı burada. Uranüs base'e yollamış. Lane üstünlüğünü almış. Aslında o lane eşit gibi. Çok hani bir hero bir hero üstün diyemeyiz. Biraz oynayışa bakıyor. Evet bak dediğimiz olay. Çekti buff'ını. Bir saniye bile olsa geri düşürmek önemli. Şu an XP lane tarafına tamamen üstünlüğü verdi kırmızı taraf bu arada. Rahat rahat oynuyor Franco. Atlas'a güzel hasar verdi ha. Franco'ya bak. Burada bir takas daha. Ha bak son QW iyi vurdu YZ'ye.
Tamam. İlk kan.
Güzel çekti. Ama bak bak kule Atlas'ta kaldığı için ölmedi şey. YZ. Ve burada ölen Uranüs oldu. Balmond güzel devam etti orada. Flash'ın olmadığını bildiği için muhtemelen devam etti. Burada Beatrix bir de bir gelmiş. Şöyle bir gözükmüş. Vergiyi de almış gidiyor. Balmond tek başına kaplumbağa girmiş. Bu garip bak mesela. Büyük ihtimal ultisine güveniyor. Ultiyle almaya ama yine de çaldırdı burada. Aa, iki kişi düştü ama yine de.
Düşman 3'te 3 attı.
Nox sarı atar çıkar aynen.
Savaş büyüsü
Şimdi burası hangi takım için daha iyi oldu? 2 kill alan takım için mi yoksa kaplumbağa alan takım için mi? Bu arada yine bug oluyor. Takımlar yer değiştirdi. Nox'a bir oynuyorlar burada. Ve düşürmüşler abi bak. Çok güzel. Lunox'u da erkenden düşürmek önemli. Çünkü asıl gücüne geç oyunda ulaşan bir kahraman. Yani ne kadar geç ulaşırsa o kadar iyi. Burada şu an Charlotte ekibi 5-0.
Burada Kagura'ya oynuyorlar. Franco kaçırmış.
Düşman kayıp.
Link de geldi ama öldü ya, öldü. Çarp vuruyor. Vuruyor. Ölmedi diyeceğim de o Link her türlü bırakmaz onu, alacak.
Toplan. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Ve bak 320 gold aldı. Çok kritik. Bu Link için bayağı iyi oldu. Bir sniper.
Takım arkadaşın katledildi.
Flash ulti, tamam. Burada da Beatrix mid'e gelmiş. Kill almış, dönüyor. Şu an güzel oyunlar dönüyor bu arada. Güzel maç oluyor gibi. Hala 7-1 Charlotte ekibi önde. Evet, burada Clint'e bir deniyorlar. Oynat bakalım. Güzel. W'yu dodge'ladı.
Bir düşmanı katletti.
Flash da şimdi attı. Bak Clint burayı çok temiz oynamış abi.
2'de 2.
Bak Kagura'ya düşürdüler. İki kişi. Clint eğer en başta flash atsaydı bu pozisyon çıkmayabilirdi. Soğukkanlı kaldı orada. Bak flash'ını bekletti. Doğru zamanda attı.
Saldır.
Ve baitledi aslında. Ve bu pozisyon maçın kırılma noktası aynı zamanda. Bak kuleye aldılar. Clint öne geçti. Link öne geçti. Aynı zamanda Beatrix ve Kagura geri düştü. Ha burada atam adamını çekti var ya. Tamam ama yine de problem olmadan çıktılar burada. Uranüs arkadan kapatmış. Aynı ben. Abi Uranüs'te bunu yapmayı var ya bayılıyordum ya. Arkadan böyle kapatıyordum sürekli. Tamam, dediğimiz gibi burası Incendio için kırılma noktasıydı. Bak buradan sonra toparlamaya başlıyorlardır.
Düşman kayıp.
Link buff'a girdi burada. Şey buff'a demişim, kaplumbağaya. O sırada mid'de bak Kagura'ya düşürmüş Lunox. Güzel. Güzel abi ama Link burada bak kaplumbağayı salmak zorunda kalıyor. Bir de bak bir şey diyeceğim. Bu arada Lunox da düşmüş. Bir şey diyeceğim. Mid'de ayrı bir fight oluyor. Kaplumbağada ayrı bir fight oluyor. Yani ya mid'de oynansın ya kaplumbağaya oynansın. Öyle iki kişi kaplumbağada iki kişi mid'de fight yapıyor olur mu? Bu arada ben botu hiçbir şekilde gösteremiyorum. Çünkü harita bug'lu. Ama abi bak göremesem de YZ'yi sanırım fazla devam etmiş. Gerek yoktu. Kaplumbağayı almıştınız zaten. Bak Link tek buldu, direkt atlıyor Beatrix'i. Beatrix de Sniper'la çok güzel cevap veriyor bak. O sniper'ların bir tanesini bile kaçırırsa ölürdü Beatrix. Beatrix. Şey bırakmazdı, Link bırakmazdı peşini.
Düşman katledildi.
Evet yine altta bir şeyler oluyor ama göremiyoruz. Çok saçma bir bug. Ne zaman düzelir bilmiyorum. Bendeki çaresizliğe bakar mısın? 6 falan alıyorum oyun düzelir belki diye.
Şu ana kadar dediğimiz gibi o kırılma noktasından sonra Incendio güzel toparladı bayağı.
Ulti kullanıma hazır. Saldır!
İkinci kuleye dayanmışlar. Bak ikinci kuleyi vuruyorlar ve buff'ına girmişler. Şu an bayağı harita üstünlükleri var yani Incendio'nun. Çalamamış ama Balmond almış maviye. Şu an kill olarak geride olsa da Incendio harita üstünlüğü bayağı var. Mid kulesi de düştü düşecek derken düştü tamam. Sarısı var Lunox'un, sıkıntı olmaz orada. Bak tam bunu bekliyordum orada ve oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak minyonların arasından çok güzel tuttu bu arada.
Katledildi.
Ve burası worth değil şey için, kırmızı taraf için. Çünkü Atlas hem flash ulti attı hem de birebir bir takas. Kaplumbağayı da verecekler.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Abi botta bir şeyler oluyor ama keşke izleyebilsek yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Balmond'un canı çok az bu arada. O Lincoln'u bırakır mı?
Kana susamış.
Aldı. Ultisi de var derken ultiyi bir tık erken attı sanki. Bu arada evet duvardan inmekle hata yaptı.
Buraya kadar.
Direkt öleceği belliydi. Lox geldi ama o tam onu da alacak. Oradan flash attı, hop hop. Fight'ı toparladı Lunox.
Geri çekil.
Dediğim gibi şu dakikadan sonra kırmızı tarafın kazanması çok zor. Evet bayağıdır bir şey olmuyor bu arada. Bayağıdır dediğim de yani bir 40-50 saniye falan ama normalde böyle maçlarda sürekli bir şey oluyor. Susamıyorum yani. Hep konuşmak zorunda kalıyorum. Analiz zor iş kardeşlerim, biliyor musunuz? Bu maç sunanlara falan da laf ediyorlar da gerçekten bak hiç hani göründüğü gibi değil. Bence çok zor dur yapmak. Sürekli konuşmak zorundasınız falan, konu bulmak zorundasınız. Evet maç bir duraksadı. Lord'a kadar da büyük ihtimal böyle devam eder. Derken görünmezlik bastılar.
Toplan.
Oo bak bak.
Arkalarda. Ama bir şey çıkmaz ki ya, yanında kimse yok. Geldi. Evet, flash attı ama. Bu arada bu kötü oldu derken güzel çıktı. Ama yok, düşürmediler. Bak YZ'de ulti attı Lord öncesi. Franco'nun flash'ı yok Lord öncesi. YZ'nin de ultisi yok. Yine her türlü mavi tarafın avantajına. YZ ultisiz pek işlevsel bir hero değil. Bak Balmond'u tek başına yakalamışlar ve düşürmüşler. Bu çok iyi, çok önemli. Derken Franco yakalanmış.
Geri çekil.
Neyse, Balmond'u düşürmek çok önemli çünkü Lord var kardeşim, işte Lord'u rahat bir şekilde alabilirler. Diyeceğim. Almıyorlar ama. Niye almıyorsunuz? Alabilirlerdi sanki.
Saldır.
Lord'a saldırı geldi. Şu an girmeyi tercih ettiler bu arada. Bak bu şekilde de olur. Çünkü fightları çok daha güçlü baitleyebilirler. Hatta almışlar bile Lord'u. Franco Balmond'u sokmuyor bak orada. Aldılar Lord'u. Hem aldılar hem de baitlemiş oldular. YZ de düştü. Evet. Franco da bitirici hamleyi yapıyor. Maç da herhalde bu şekilde biter. Lord çıktı, geliyor midden. Lord'a Beatrix yetişir mi? Bence yetişir ya. Abi Franco'ya bakar mısın? Sapık. Sapık herif. Güzel düşürttü Balmond'u. Bayağı iyi oldu bu. Beatrix yetişecek mi? Lord girdi oraya ama tam yetişti ya. Bak bak. Takımca girdiler, görüyor musunuz? Takım uyumu böyle yerlerde işte farkını ortaya çıkarıyor. Bir anda girdiler, bitirdiler. Çok güzel maçtı. Incendio güzel toparladı ve kazandı maçı. KD'lar falan da böyle. Clint MVP almış. İzleyenler için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.